Biz NMS Süt Sağım Makineleri olarak 41 yıldır Türkiye'nin doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine, il il ilçe ilçe hayvancılıkla uğraşan çiftlikleri geziyor. Her krize, her zorluğa rağmen hep üretim peşinde olan cefakar çiftçilerimizin problemlerini yerinde saptayarak özellikle faaliyet alanımız olan sağım sistemleri konusunda teknolojik anlamda üreticimizi bir adım daha ileriye götürebilmek için gayret gösteriyoruz. Bu yolculuğumuzda en son yeniliğimiz çiftçimizi gerçek anlamda kâra geçirecek yurt dışından çok büyük maliyetlerle ithal edilen elektronik süt ölçeri %100 yerli olarak ürettik ve Türkiye'de bu anlamda bir ilki başardık. Öncelikle sağım esnasında her ineğin kaç litre süt verdiğini maksimum %3 oranında sapma ile ölçerek elektronik ekranda gösteriyor. Dolayısıyla hayvanlarınızı süt verimine göre yemleme imkanı sağlıyor. Yine süt verimi düşük inekleri zamanında sürünüzden çıkarmanıza yardımcı oluyor. İneklerinizi doğru zamanda kuruya ayırmanıza imkan veriyor. Böylece hayvancılığın en büyük gider kalemlerinden biri olan aylık yem maliyetlerinizi %20 oranında azaltmanızı ve ciddi oranda kâra geçmenizi sağlıyor. Aynı zamanda bu elektronik sütölçer süt hayvancılığında sonuçları açısından ciddi verim kayıplarına yol açan bir meme hastalığı olan mastitisi başlangıç aşamasında tespit etmenizi sağlıyor. Eğer ineklerinizden birinde bu hastalık varsa sağım esnasında elektronik ekran sizi hem sesli olarak hem de ekran üzerindeki uyarı ışıkları ile ikaz ediyor. Böylece hastalığı erken teşhis ederek süte karışmayan bir iğne ile meme bozulmadan, süt bozulmadan hastalığı daha ilk evresindeyken tedavi edebiliyorsunuz. Yine sürünüzdeki ineklerden biri eğer kızgınlık dönemindeyse sağım esnasında elektronik sütölçer sizi uyarıyor ve doğru zamanda tohumlama yaparak hayvancılıkta karlılığın olmazsa olmazlarından olan yılda bir buzağı almanıza önemli bir katkı sağlıyor. Sonuç olarak çok uygun fiyatlarla çiftçimize sunduğumuz bu elektronik süt ölçerler 3-4 ay gibi kısa bir sürede kendi parasını çıkartıp daha sonrası yıllarca kâra geçirecek. Unutmayın, hayvancılığı herkes yapar. Ama doğru ve bilinçli hayvancılık yapan her daim para kazanır.